C H P'de en çok İstanbul ve Mustafa Sarıgül'ün aday olup olmayacağı konuşuluyor ama Ankara'da sürpriz bir isim aday olabilir. C H P Grup Başkan Vekili Muharrem İnce. Önce Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen ismi öne çıktı. Ardından Ankara Milletvekili Aylin Nazlıaka.
O zaman Ankara'da Büyükerşen e, iddiaları doğru mu efendim?
E, onu da gazetelerden okuyorum ama öyle bir şey yok. Aylin Hanım aday adayı şu anda çalışıyor. E, sonuçta bir e, kamuoyu yokla, kamuoyu yoklaması yapacağız.
Siz onu görmek istiyor musunuz Ankara'da Büyükşehir Belediye Başkanı?
Eğer e, Aylin Hanım çıkarsa tabii bundan çok mutlu oluruz.
Son dönemde ise Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı için Muharrem İnce'nin ismi geçiyor. İddialar farklı farklı. Milletvekillerine büyükşehirlerde kimi aday görmek istiyorsunuz diye sorulduğu da söyleniyor. kırka yakın milletvekilinin İnce ile bir akşam yemeğinde bir araya geldiği ve bu konuyu kendisiyle paylaştığı, desteğini ilettiği de. İnce böyle bir anketten haberdar olmadığını söylese de milletvekillerinden gelen destek karşısında ise memnuniyetini de gizlemiyor. Genel merkez cephesine gelince yerel seçimler için aday adaylık başvuruları iki Eylül'de sona erdi. yirmi bir Eylül'den itibaren ise eğilim yoklaması sandıkları kurulacak. Eğilim yoklaması yapılacak il sayısının yirmiyi geçmesi bekleniyor. Bir taraftan da anketler yapılmaya devam edilecek. Daha önce yapılan anketlerde belediye başkanlarının performansını ölçen C H P bu kez özellikle de büyük şehirlerde kimi aday görmek istiyorsunuz diye soracak. Yapılacak toplantıların ardından da iki bin on dört yerel seçimleri için strateji belirlenecek.